Aktarıyorduk.
Piyasa aktörleri der ki piyasadan büyük bir şey yok. O yüzden hani piyasanın önünde kimse durmaz. Dün aslında hem petrol hem altını coşturan bir de PIMCO'nun başkanı El-Erian'ın konuşması oldu. Dedi ki aman dikkat dedi, bu Yunanistan'la ilgili dedi sıkıntılar daha bitmedi. Ben dedi yatırımcıların yerinde olsam portföyümü dedi petrol ve altına doğru genişletirim.
Onun da etkisi var. Bugün gazeteler de yazmış bu Avrupa'nın krizi bitmez diye. Daha Yunanistan Avrupa Birliği ülkelerinde onaylanacak, parlamentolardan geçecek.
Ya ben en çok kime
Sırada İtalya, İspanya, Portekiz var. Bütün riskler sıralanmış yine bugün.
sabahleyin esprili bir şarkı gönderdim.
Yavaş yavaş herhalde piyasa tamam kârı yazdık iyidir demeye başlayacak.
Aklıma şey geldi. Kylie Minogue'un Especially For You, sadece senin için diye bir şarkısı vardı. Merkel de dün onu söylemiş. Demiş ki sadece Yunanistan, Portekiz ve İrlanda size yok demiş. O yüzden bu demiş EFSF'nin de hani fon büyüklüğünü arttırmayacağım. 500 milyar dolardan, milyar eurodan daha yukarıda çıkarmam vesaire de kavga başlatmış.
Ne yapacak? Avrupa Merkez Bankası bu desteklemek zorunda. Yoksa mümkün değil görünen.
Evet. Tabii Roubini çıktı ortaya dün. Tabii.
%75 zararları var Yunan tahvillerinden.
Doğru da
Safya Fransız bankalarının hali.
Roubini çıktı ortaya yine.
İşte bu da geldi.
Roubini ya, yani ya Rabbim bir pazarlama harikası bu adam.
Okudunuz mu?
<laughs> Ondan sonra sürekli kötü şey söylüyor. Acaba sosyal hayatında söylüyor mu merak ediyorum. Çünkü sürekli kötü şey konuşan insanı hiç kimse sevmez.
Vallahi hocam sosyal hayatları incelemeye korkuyorum ben.
Tabii ya. Ha, gördük geçenlerde fevkalade eğleniyor.
<laughs>
New York'ta apartman almış kendine güzel falan. <laughs> Apartman dairesi almış daha doğrusu. Çok ciddi para kazanıyor ama.
Bu sabah bizim çene bayağı yoruldu ama.
Ay yok yani doğru ama yani doğru da bir şey söylemiyor sürekli.
<laughs> Zengin para.
Mesela öyle bir şey söylemiş ki Yunanistan drahmiye dönsün. Nasılsa hiçbir zaman olmayacak ya. 10 yıl boyunca diyecek ki ah ah beni dinlemediniz, bak drahmiye dönseydiniz kurtulmuş olurdunuz diyecek.
Euro bölgesinden gitsin.
Hiç olmayacak şeyler üzerine konuşuyor, akıllı adam ama. Şimdi altın. Altın ne dedik?
Bu arada Strauss-Kahn da yine aklandı.
1700
Özel geceler kabusu vardı başında ama.
DSK bir anda Fransa Cumhurbaşkanı'na aday bile olabilir. Her şey olur. Şimdi yani Sarkozy'den iyi olur gibi geliyor bana.
1780 dolara gider mi diye sorayım hemen. <laughs>
1800 doları da deneyebilir. Yani 1803 dolar biliyorsunuz yukarıda bizim önemli direncimiz de altında. Fakat burada önemli olan yani Türk yatırımcısı için hani altının 100 lira üzerine dün çıktı, herkes sevindi. Bak hoca gördün mü 100 lira üzerine zor çıkar demiştin, çıktı. Çıktı da ne olacak şimdi? Karar aşamasına geldi sıra. Yani bir zamanlar 100 liranın üzerinde ciddi maliyetli olan insanlar acaba bugünlerde ne yapmayı düşünüyorlar? Bak ben soruyu soruyorum. Emre Alkin 1969. Twitter hesabım, 100 liranın üzerinde altın almış olanlar ne yapmayı düşünüyor? Sorun bu. Çünkü burada 1800 dolar olma ihtimali yüksek.
Ne yapmayı düşünsünler ki?
Şimdi bakın insanlar şöyle yapıyor.
Söyleyin.
Allah'ım aldığım fiyata gelirse mutlaka satacağım diyor. Aldığı fiyata geliyor. Yok satmayayım biraz daha çıkar. Küt bir anda düşüveriyor. Hay Allah keşke satsaydım.
Hocam nasıl çıkar, aldığınız fiyattan da satmak mantıklı değil. Zarar yani kurtarırsınız ama hani uzun vadeli bekleyebiliyorsanız.
Bu ikinci çinko, haberiniz olsun. Bir kere yaptı.
Düştü.
Benim seviyelerimi bekle almayanlar yani ne yapayım artık daha ne diyeyim.
Çok çok düşük, ona bakarsanız hani 49 TL'de, tabii 49 TL'de söyleyen de vardı yani.
1600 değil 1700 altını gördü ama.
Ve 49 TL'de alın alın demişti. Diyen de haklıydı. Şimdi dolayısıyla burada 1800 dolara değme ihtimali gözüküyor. Bazı yorumcular diyor ki 1800'e,
Borcu olanlar soruyor. Altın borcu var herhalde.
o da ilginç bir borçlanma tarzı yani onda ayrıca konuşmamız lazım bir programda ama yani şunu söyleyeyim, onların tek dayanağı var: dolar TL düşsün.
Evet.
Dünyada altın rekor bile kırsa Türkiye'de dolar aşağı düşerken altının gramı da düşüyor. Yani dolayısıyla burada en uygun şey dolar TL'nin en düşük olduğu yerden o borçlarını kapatmaları. Çünkü o zaman epey bir aşağıda oluyor. Mesela bir arkadaşıma 89 TL'den kapattırma nasıl diyeyim nasihatında bulunmuştum bir zamanlar. Sakın ha, hani bekleme daha fazla. Çünkü dolar da çıkacak, altın da çıkacak, göreceksin vesaire. Nitekim öyle oldu. Toparladı ama şimdi söyleyeceğim tek şey, altın borcu olan için bekle arkadaş, dolar TL düşerse kapatırsın borcunu.